Bu devlet memurluğu gibi sinemaya karşı şeylerin, ne bileyim Metin Eksanlar'ın, işte Halit Refiğ'in, Lütfü Akad'ın, öyle kıymetli yönetmenlerin devri başladı.
Evet.
Onların büyük çabası gerçekten. Üçü de çok kıymetli yönetmenler. Çok severim. Ama şey İran sinemasında da her iki ülkede de sinema saraydan başlamıştır.
Tepeden.
Yani saray hani Abdülhamit'in sonraki padişahların zaten sonra da çok fazla padişah yok da yani sarayda önce bu tür şeyler gerçekleşir.
Opera, tiyatro, dans.
Sonra ya da saray çevresindeki seçkinler. Severim. Adalet Ağaoğlu. Yani bir sürü yazar var da şöyle aklıma geldikçe söylerim yani. Sonra işte daha yenilerden işte Doris Lessing. Yani gerçekten harika bir yazardır. Sonra Iris Murdoch. İşte yani felsefeyle edebiyatı birbirinden çok da ayırmıyorum açıkçası. Yani felsefeyi çok önemsiyorum. O anlamda mesela Irigaray, Gülse Irigaray çok önemli buluyorum.
Evet.
İşte yani Türk yazarlara yine dönecek olursak Füruzan, işte Sevgi Soysal, kuşağımdan da çok değerli yazarlar var. İşte şey Yıldız Ramazanoğlu, Fatma Barbarosoğlu.
O sizin kuşak, evet.
Evet, kendi arkadaşlarımdan.
Evet.
Gençler de çok iyi.
<laughs> Değil mi?
Gençler de çok iyi. Çok benim öyle bir borcum var, öyle hissediyorum.
O zaman daha devam.
Devam.
Peki.
Sinema dergilerini okursam ya da yönetmenlerle, artistlerle, oyuncularla röportaj yaparsam Farsçayı öğrenebilirim diye düşündüm.
Evet.
Ve böylelikle sinema dergileri yoğun olarak aldım. Şimdiki gibi tabii sosyal medyadan ya da dijital teknolojinin imkanlarından yararlanmak söz konusu değildi. Bahsettiğim 90'lı yılların ilk yarısı. Ondan sonra işte hatta o yıllarda Yeni Şafak'ta yazıyordum.
Evet.
Tahran'a bir saat kadar uzaklıkta bir köyde yaşıyordum. Dediğim şey bu.
Evet.
Yani bunun sonraları hani Şair ve Gece Kuşu diye bir romanım var. Onun konusu da budur.
Tabii.
Orada da yine yani kahramanlardan biri gerçek hayattan bir şair Cevriye Banu.
Evet.
Cevriye Banu işte şey divanını 1914'te ya da 15'te yani vefatından 2 sene önce yakıyor. İnsanlar yanlış anlar diyerek.
Çünkü üzerinde bir baskı var. Yani Cevriye Banu Çankırı'nın Atkaracalar köyünde, o zaman köy olan bir yer, köyünde bir konakta, konağın bir kızı. Yani annesi babası ölüyor, o konağı idare etmeye devam ediyor Cevriye Banu.
Evet.
İşte Cevriye kelimelerle didik didik edilmesidir. Bir fikrin, bir çağrışımın, bir sahnenin, yani bizi çarpan herhangi bir şeyin, yani didik didik etmemiz gerekiyor. Bir o yana, bir bu yana. O da nasıl olur? Yani bir oturuşta olmaz bana göre. Ben bir oturuşta yazamam.
Evet.
Yani bir öyle bakarım, bir böyle bakarım, bir iki üç ay bekler, sonra tekrar döner bakarım. O şekilde yani herkesin tarzı farklı. Bana öyle geliyor.
Peki Cihan
Öykü ödülünü almıştım. Evet. Çünkü o zaman daha genç bir yazardım. Ses geliyor mu şimdi? Ha. Genç bir yazardım ve hani edebi kamu tarafından desteklendiğimi bilmeye ihtiyacım vardı. Yani daha tereddütler içindeydim. Gerçi etrafımdaki hani edebiyat üstadları tarafından teşvik edildim her zaman için. Yani Aylık Dergi'de ilk öyküm 1984'te çıktı.
Evet.
Ondan sonra Dergah'ta çıktı ve Mustafa Kutlu 1984'te kendisini ziyaret ettiğimde işte sende edebiyatçı kumaşı var demişti. Yani böyle sözler tabii ki genç yazarları etkiler.